İkiniz de ayrılın artık. Size ayrılın dedim. Ne bu şimdi? Neden kavga ediyorsunuz? Kimsenin yardımını istemiyorum. Kimseye ihtiyacım yok, yeter. Bu durumda nasıl yapıyorsunuz böyle? Ben sadece Canvi'yi istiyorum. Anladın mı? Sadece Canvi'yi istiyorum. Ne pahasına olursa olsun. Eğer Canvi'nin başına bir şey gelirse bu kavganız ve gözyaşlarınızın hiçbir anlamı kalmayacak. Eğer amcam bunu öğrenirse üzüntüden ölür. Amcam nerede? Canvi'yi aramaya çıkalım Rajeev. Ama bu sefer izin verirsen kendi yöntemimle arayacağım. Canvi'ye bir şey olmadan onu bulmak zorundayız. Onu aramaya çıkacağız. Öyle değil mi?
Evet yenge.
Hadi gidelim.
Gidelim yenge.
Sonunda istediğim adama kavuştum işte. Elimi bile tuttu artık. Dünya umrumda değil. Hiçbir şeyden korkum yok.
Mahkemede en iyileri yendim ben. Bak gör neler olacak.
Rajeev sen. Rajeev ne yapıyor? Ah!
Bu tavır da ne şimdi? Diyeceğini dedin değil mi? Kararını verdin. Senden ayrılıp gideceğim. Hansini,
Bizi konuşmaya gelmedim buraya. O seni mahvedecek. Hansini iyi biri değil. O yanılıyor. Sakın sözlerine kanma. Lütfen Rajeev, gözlerini aç. Seni tuzağına düşürmeye çalışıyor. Ona inanmazsan senin için daha iyi olur.
Efendim, size protein içeceğinizi getirdim.
O günler farklıydı. Şu an olanların seninle hiçbir ilgisi yok. Uzak dur. Anladın mı?
Hansini yüzünden kardeşinden ayrı düşeceksin. Senin için canını verecek olan kardeşinden. Sen ki onun için babası gibiydin.
Bunların hepsi geçmişte kaldı. Boş ver artık. Hem unuttun mu Kuhu?
Artık karın değilim. Rajeev dur.
इस प्रेम के पथ पे चल के बैराग सुमन ने पाया, जहाँ आनी तो थी बहारी, अब है पतझड़ का साया। अब प्यार की रोशनी है बनी मेरे मन का अंधेरा, शायद रूठा है मुझसे मेरे प्यार का वो सवेरा। क्या भूल हुई है कुछ समझ ना आए, पल पल क्यों बिरहा मोहे तड़पाए। खुशियाँ सब लौट गई मन में आई के, तो से नैना मिलाए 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 के।
Beni feda ederek her şeyini kaybettin Kuhu. Sana annemin kolyesini vermiştim. Öyle değil mi? Hayat boyu sürecek sevgimizin sembolüydü. Ama sen ne yaptın? Aşkımızı feda ettin. Evliliğimizin temelini yıktın. Bu artık bir sembol değil. Sadece süs eşyası. İster onu, ister aşkını lanetle. İstersen ağlamaya devam et. Beni etkilemeyecek. Neden biliyor musun? Çünkü bu senin kararın. Sadece senin. Bunun sayesinde bana hep güzel görüneceksin ve ben her zaman dünyanın en iyi, en ideal kocası olarak kalacağım.
Seni özgür bıraktım. Artık tüm gökyüzü senin Rajeev.
Hansini ile yeni bir hayata başlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.